Teşekkür ediyorum. Sayın Ramazan Kaşlı. Nerede Ramazan Bey?
Burada.
Ramazan Bey buyurun.
Sayın Başkanım, değerli Bakanım, Bakan Yardımcılarım, kıymetli milletvekili arkadaşlarım, değerli bürokratlarımız ve basınımızın saygın temsilcileri. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımızın bütçesinin devletimize, milletimize ve hükümetimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Sayın Bakanım, Aksaray tarım ve hayvancılıkta önemli bir yere sahip olmasının yanı sıra son yıllarda gelişen organize sanayi bölgeleri ve artan ihracat rakamlarıyla sanayi kenti olarak da ülke ekonomimize katkı sağlamaktadır. Ancak hızla büyüyen nüfus ve buna bağlı olarak artan araç sayısı karayolu ulaşımında önümüzdeki yıllarda şehrimizin en büyük sorunlarından birisi haline gelecektir. Aksaray'ımız Türkiye'nin batısını doğusuna, kuzeyini güneyine bağlayan karayollarının kesişim noktasında bulunması hasebiyle İç Anadolu bölgemizin en önemli kavşak noktasıdır. Örnek verecek olursak İzmir'den yola çıkan bir araç Uşak, Afyon, Konya güzergahından ilerleyerek Nevşehir, Kayseri, Sivas ve Malatya gibi doğu illerimize giderken Aksaray'dan geçmektedir. Bu araçlar özellikle Konya yolundan Aksaray'a girerken Mercedes fabrikası önünde bulunan geniş alandaki virajın ardından Karasu Göbeği olarak bilinen kavşakta hem Konya'dan gelen araçlar hem de Ankara'dan Adana'ya giden araçlarla aynı anda trafik ışıklarında beklemek zorunda kalmaktadırlar. Bu durum özellikle günün belirli saatlerinde yüzlerce araçlık uzun kuyrukların oluşmasına sebep olmaktadır. Özellikle dün ve bugün İç Anadolu bölgemizde yaşanan olumsuz hava koşulları Aksaray'daki bu geçiş noktasının önemini bir kez daha açıkça göstermiştir. Aksaray, Konya, Adana ve Nevşehir karayolları yoğun kar yağışı ve tipi nedeniyle kapanmakta, temizleme çalışmalarının ardından açılan yollar çok geçmeden maalesef tekrar an itibariyle trafiğe kapanmaktadır. Şehirler arası geçiş noktasında bahsettiğim bu bağlantı yolundaki kargaşa ve aksaklıklara bir de yağış eklendiğinde meydana gelen tablo çok daha vahim hale gelmektedir. Bu noktada şehirler arası ulaşımın aksamaması ve vatandaşlarımızın güvenliğinin sağlanabilmesi adına bahsedilen kavşakların ve yolların yeniden projelendirilmesi büyük önem arz etmektedir. Bu düzenlemeler trafikteki yoğunluğu azaltarak hem şehir içi hem de şehirler arası ulaşımı daha hızlı ve verimli hale getirecektir. Yıllardır çeşitli sebeplerle çalışmalarına başlanamayan bu kavşak trafik akışının kesintisiz hale getirecek şekilde alt geçit, üst geçit ve şehir girişinin orta yol olarak düzenlenmesi yapılarak şehrimizin giriş çıkışları yeniden projelendirilmelidir. Ayrıca söz konusu alandaki bağlantı yolları da geçmişteki planlamalar göz önünde bulundurularak o güzergahta bulunan esnafımızı mağdur etmeyecek şekilde güncellenmeli ve hayata geçirilmelidir.
Bu çalışmalara bağlantılı olarak Adana yolunun beşinci kilometresinden yeni sanayi sitemize trafik ışığı ile giriş yapılan kavşağın da alt veya üst geçit olarak projelendirilmesi gerektiğini belirtmek istiyorum. E doksan karayolunu trafik ışıklarıyla kesmeden hızlı ve güvenli bir şekilde trafik akışının sağlanabilmesi için Ankara-Adana yolunun alttan geçirilmesi bu yolu kullanan tüm vatandaşlarımızın ve Aksaraylı hemşerilerimizin ortak talebidir. Sayın Bakanım, Cumhur İttifakı istikrarı ve kararlılığı ile çevre illerimizdeki alt ve üst geçitler, şehirlerimizi güzelleştiren viyadükler ve köprüler yenilenip inşa edilirken, Ankara'dan Adana'ya veya Kayseri'den Konya'ya giden bir aracın Aksaray'da trafik ışığında beklemek zorunda kalması, bu yolu kullanan her bir vatandaşımızın güvenliği ve konforu açısından çözülmesi gereken önemli bir meseledir. Sözlerime son verirken Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımızın bütçesinin bir kez daha hayırlı olmasını temenni ediyor, tüm katılımcılara saygılarımı sunuyorum.